Kutlu Akpınar YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yeni bir içerik, yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun bir ara aslında yaklaşık 10 günü geçti. Video çekmemiştim. Önce bunun sebebini açıklayarak başlamanın daha doğru olacağını düşünüyorum. Çünkü çok fazlasıyla soru geldi. Takip ettiğiniz için de tekrar teşekkür etmek istiyorum. Kısa bir tatil amacıyla İstanbul dışındaydım ancak bir çok yakın bir aile dostumuzu, aile büyüğümüzü kaybettiğim için de cenaze sebebiyle İstanbul dışında bulunmak zorundaydım ve döner dönmez de şimdi hemen videoyu çekerek yeni gelişmelerle karşınızda olmak istedim. Hemen başlayalım dilerseniz. Gündemdeki konular Zaniolo var, Emin Bayram var ki Emin konusu fazlasıyla konuşuluyor. Emin konusunda farklı bir bakış açısı getirmek amacıyla aslında bu videoyu çekiyorum. Bunun dışında da transferde Galatasaray nasıl hamleler gerçekleştirecek? Şöyle kısa bir videoyla toparlayalım. Önce Zaniolo ile başlayalım. Kanalı takip edenler, sosyal medyada zaten Twitter'daki hesabımı takip edenler süreç içerisinde sürekli bilgilendirmeye çalışmıştım ama biraz filmi geriye saralım. Mart ayından itibaren Fiorentina'nın ciddi şekilde ilgisi olduğunu, hatta o dönem Amrabat'la Zaniolo konusunda, yani Fiorentina ile Amrabat Zaniolo takası konusunda bir görüşme yapılma ihtimalinden daha Mart ayında bahsetmiştim. En ciddi ilgilenen takım Fiorentina'ydı. Hatta şu son birkaç gün içerisinde Fiorentina'daki bazı yakın takım arkadaşları Zaniolo'nun sürekli konuştuğundan bahsetmiştim. Ancak devreye giren iki takım daha vardı. Biri Juventus, biri Atalanta. Atalanta'nın gelecek yıl Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek olması. Bunun dışında tabii ki Zaniolo'yu farklı bir şekilde kullanma düşüncesi, daha fazla şans verme düşüncesi, hepsini bir araya getirince ön planda olan takım Atalanta'ydı. Ancak sürecin bu kadar uzamasındaki sebeplerden şöyle kısaca bahsedeyim sizlere. Atalanta'nın önerdiği fiyat aslında Galatasaray'ın istediğine biraz daha yakın bir rakamdı. Ancak tabii ki satın alma opsiyonu zorunlu hale gelmesi açısından burada koyulan maddeler Galatasaray'ın istediği düzeyde değildi. Rakam olarak pek bu konuda bir anlaşma sağlanamamıştı ama görüşülen kulüplerin başında Atalanta, Fiorentina vardı. Fiorentina ise Fiorentina'nın düşüncesi ise satın alma opsiyonu zorunlu ama bunun dışında önerilen rakam Galatasaray'ın beklentisinin altında. Yani yaklaşık 15 milyon euroya yakında Fiorentina'nın teklifi de. Galatasaray'ın ilk düşüncesi bonservisiyle göndermekti ama işte Euro 2024'te oynayamamış olması, geçen yıl kulübünde fazlasıyla forma şansı bulamamış olması, bunların hepsi oyuncuların transferindeki negatif etkenler. Bu süreçte de Galatasaray buradan maksimum kazançla Zaniolo'dan çıkmak istemişti. Bonservisiyle gönderme konusunda istenen rakam gelmediği için şu an en net takım ilgilenen artık Atalanta, kısa süre içerisinde imzaların atılması bekleniyor ki Atalanta ciddi teklifi yaptıktan sonra Fiorentina son bir kez daha resmi teklifte bulundu. Ancak buna rağmen Atalanta'nın teklifi Galatasaray'ın istediğine biraz daha yakın. Nedir?
Daha önce de bahsetmiştim. Galatasaray'ın zaten total paket olarak bahsettiğim bazı içeriklerin altını çizeceğim zaten ama bu 20 yani 22 20 milyon euronun altını istemiyor ama 22-23 milyon euro bandında Galatasaray'ın bu transfere onay vereceğini zaten aylar öncesinde de söylemiştim. Benim aldığım rakamlar kiralama bedelinin 5 milyon euronun biraz daha üzerinde olduğu ve bunlar dışındaysa yine 14-15 milyon euroya yakın satın alma opsiyonu ancak zorunlu olmaması ve bunun içerisinde bazı şartlar var. Ondan da bahsedeceğim ama ekstra şu da eklendi bu anlaşmanın içerisine. Hala görüşme devam ediyor şu saat itibariyle, şu dakika itibariyle. Bazı bonuslar da yer alacak. Yani bu bahsettiğim total bonservis bedeline ek olarak 2,5 milyon euronun üzerinde bazı bonuslar da yer alacak. Bu kulübün başarısı, Zaniolo'nun forma giydiği maçlar ve burada elde ettiği başarılara bağlı olarak da ek ücret olarak Galatasaray'ın kazanabileceği bir rakam olarak yansıyor. Ama zorunlu değil. Bundan bir kez daha bahsetmiş olalım. Şu anki görüşmeler en azından bu şekilde hareket ediyor. Total rakam 22-23 milyon eurolar. Daha önce zaten bahsettiğimiz tutar bedelinde artık Atalanta Zaniolo görüşmesi bu Galatasaray bu üçgende devam ediyor. Bu süreç Galatasaray açısından faydalı bir şekilde tamamlanıyor. Neden? Çünkü Zaniolo özellikle aidiyet anlamında problem yaşayan bir oyuncu, yetenekli olsa da. Roma'dan ayrılış sürecini zaten hepimiz hatırlıyoruz. Galatasaray'da bekleneni tam karşıladı mı az forma şansı buldu. Buna rağmen önemli bir etki bıraktı. Ancak özellikle sürekli yurt dışı basınında İtalya'ya geri dönmek istediğinin altını çizmesi, menajeriyle beraber attığı adımlar sürecin buraya gelmesine sebep oldu. Ama Galatasaray burada hani doğru bir şekilde adım attı. Eli güçlü olan taraftı ve net bir şekilde para kazanarak oyuncudan çıkmak istedi. Ama az önce bahsettiğim bu Euro 2024'te oynayamaması, geçen yıl fazla forma şansı bulamaması, bunların hepsi etken. Bunlar dışında Zaniolo'yu bonservise göndermek isterken de 22-23 milyon euro isteniyor. Bunun sebebi kardan elde edilecek %20'lik payın Roma'ya ödenecek olması ki bu da önemli bir bedel. Yani Galatasaray'ın planı, projesi Zaniolo konusunda bu şekildeydi. Devam edelim, geçelim Emin Bayram konusuna. Önce Emin Bayram transferinde neler yaşandı? Ardından gelecek yıl atılacak adımlarla beraber aslında Emin Bayram'ın kadrodaki önemi, biraz da bundan bahsedeceğim. Tabii yorum sizlere ait olacak. Geçelim şöyle Emin Bayram konusuna. 2-2,5 milyon eurolar, bunlar biliyorsunuz fazlasıyla konuşuldu ama ben o gün sosyal medyadan son aldığım bilgileri net şekilde paylaşmıştım. Zaten bu şekilde yani bu rakamlara yakın görüşmeler sürüyor. Westerlo Kulübü Emin Bayram'a talip ancak 2-2,5 milyon euro değil konuşulan rakamlar, daha yüksek. Bahsedildiği gibi 4 milyon, hatta biraz daha yukarısı son Galatasaray'a gelen teklifler neticesinden konuşulan rakamlar bu arada. Masaya gelen teklifler daha doğrusu, bunu söyleyebilirim. Bunlar dışındaysa yine şunun altını çizmek istiyorum. Galatasaray'ın bu transferde izin verecekse bazı kriterleri vardı. Örneğin masada konuşulan tekliflerin içerisindeki maddelerden bir tanesi Emin Bayram'ın bonservisinin %50'sinin bu fiyata verilmesi, %50'sinin Galatasaray'da olması. Ardından bir madde daha var bu sözleşme içerisinde. Galatasaray eğer Emin Bayram'ın ayrılmasına müsaade edecekse Burada bazı şartları olacak. Bunlardan bir tanesi örneğin Emin Bayram oynadıkça gelişecek oyunculardan biri. Bu sebeple satın alma önceliğinin Galatasaray'da olması ve bunun belli bir bedel karşılığında olması. Yani öncelik, bu da sözleşmeye yazılacak maddelerden bir tanesi olacak. Galatasaray'ın savunma anlamında baktığınız zaman Abdülkerim var, Nelson var, Davinson Sanchez var. Ancak geçen yıl bu bölgede zaman zaman Berkan Kutlu'yu da Galatasaray kullanmak zorunda kalmıştı. Emin Bayram Galatasaray açısından neden önemli? Birazdan bundan bahsedeceğim. Ama kısaca tekrar etmiş olayım. 2-2,5 milyon euro değil, biraz daha üstündeki rakamlar. Tabii ki bedel tartışılır, beğenir, beğenilmez. Ben gazeteci olarak burada net bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Onun dışındaki yorumlar tamamıyla size aittir ki bana göre de 4-4,5 milyon euro Emin Bayram ayarındaki bir oyuncu için çok doğru mu derseniz orası biraz tabii ki soru işareti. Çünkü yerli bir oyuncu kadroya katmak istediğiniz zaman Türkiye'de teklif yaptığınızda takımların zaten Emin Bayram kalitesinin altındaki oyuncular için 5 milyon eurodan kapı açtığını hepimiz biliyoruz. O yüzden bunu da aktarmak istedim ama bir kez daha tekrar etmiş olayım. %50'si için ki farklı opsiyonlar da var. Kiralanma konusu bence hala dışarıda bırakılmasın. Emin Bayram'ın gelecek yılda kiralanma ihtimali bulunabilir. Çünkü herkes kulüpler tarafından konuşuyor ama oyuncunun da isteği direkt olarak oynamak. Yani oynamak isteyen bir oyuncuyu da kadroda tutmanız çok zordur. Çünkü şu an Emin Bayram'ın Nelson'u da Abdülkerim'i de bunlar dışında Davinson Sanchez'i de kesme ihtimali son derece düşük. Ama ne olursa olsun Galatasaray kadrosunda geniş kadroda bulunması gereken bir isim. Ama burada Emin Bayram'ın da düşünmesi gereken bazı şeyler var. Eğer iyi performans gösterirseniz Okan Hoca'dan forma alabilirsiniz. Neden? Gelecek yıl Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak 8 tane karşılaşma var biliyorsunuz. Maç adedi arttı. Bunun dışında lig var, kupa var ve her şeyden farklı şunu unutmamak gerek. Kim iyiyse Okan Hoca ona formayı teslim ediyor. Zaha Tete varken Okan Hoca Barış Alper Yılmaz iyi oynadığı için ona forma şansı verdi. Geçen yıla dönelim. Yani Okan Hoca'nın ilk şampiyon olduğu sezona dönelim. Abdülkerim Bardakçı'nın sanırım cezası tamamlanmıştı. Cezası bitmesine rağmen bir önceki karşılaşmada iyi oynadığı için yanlış hatırlamıyorsam, hafızam beni yanıltmıyorsa Kasımpaşa maçında Emin Bayram'ı Abdülkerim düzelmiş ve forma giymeye hazır olmasına rağmen Emin Bayram'a şans vermişti. Yani Okan Hoca formayı kim hak ediyorsa ismine bakmaksızın onu sahaya sürüyor. O yüzden Emin için de aslında önemli bir karar. Bundan bahsetmek istedim. Peki neden önemli Emin Bayram Galatasaray kadrosu için? Dilerseniz bundan bahsedeyim. 2024-2025 yılı için Türkiye Futbol Federasyonu'nun almış olduğu bazı kararlar var. Hemen bunları size hatırlatmak istiyorum. Zaten federasyonun sitesinde de daha önce resmi şekilde açıklanmıştı ama ben farklı bir açıdan bunu sizlere aktaracağım. Biliyorsunuz yeni sezondan itibaren geçerli olacak şekilde kademeli olarak yabancı sayısı düşecek. Gelecek yıl kadroda 5 yıllık planlama neticesinde 2024-2025 yılından başlamak üzere 12 yabancı kadroda olabiliyor. Bunların 11'ini sahada oynatabiliyorsunuz. Yani 12 oyuncuyla sözleşme imzalayabiliyorsunuz. Ancak 30 olan A takım listesindeki oyuncu sayısı bu sezon 26'ya düşüyor. Yani 30'dan 26'ya ki bu önemli bir düşüş. Bunun içerisinde Yani bu bahsettiğim 12 yabancı, bunun dışında 14 tane A milli takımda oynama uygunluğu olan oyuncu yazmanız gerekiyor. Yani 14 tane yerli oyuncu. Ki bu bahsettiğim 14 yerli oyuncunun da 3 farklı kategorisi var. Şimdi burası çok önemli. Bakın bir kez daha tekrar edeyim. 5 yıllık bir planlama. Yabancı sayısı 12'ye düşüyor. 30 olan A takım liste sayısı 26'ya düşüyor. Yani 12 yabancı dışında 14 tane Türk yerli oyuncu yazmanız gerekiyor. Ama bu yerli oyuncularda da 3 farklı kategori var. Hemen bunlardan sizlere bahsedeyim. Birincisi, bu 14 yerli oyuncu içerisinde örneğin Galatasaray altyapısından yetişen 21 yaşını geçtiği için A listeye yazılacak en az 2 tane oyuncu olması gerekiyor. Galatasaray altyapısından yetişecek. Bu sayı 3 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir. Ne kadar artarsa o takımın avantajına tabii ki ama en az 2 oyuncu olması gerekiyor. Önce bundan bahsedeyim. Yani kendi altyapınızdan yetişmiş oyuncu olarak. Devam edeyim. Bunlar dışında tabii şimdi birazdan Galatasaray kadrosunu sayacağım. Hani 21 yaş altında gurbetçi olsa da B listesi dediğimiz bölüme yazabileceğiniz oyuncular var. Bunlar genç oyuncular. Bunları yazabilirsiniz ama hakkı orada kullanır mısınız? Orası biraz bir soru işareti. Devam edeyim. Maddelerden bir diğeri, şimdi iki oyuncu minimum bu arada bahsettiğim bu iki oyuncu biliyorsunuz Galatasaray altyapısından yetişecek. Birazdan kadrodan bahsederken sayacağım zaten. 5 tanesi Türkiye'de altyapıdan yetişmiş olması gerekiyor. Yani Galatasaray kadrosundaki bu bahsettiğim 14 yerlideki 2 Galatasaray altyapısı, 5 tanesi de Türkiye'deki herhangi bir takımın altyapısından yetişmiş olması gerekiyor. Devam edeyim. 7 tanesi de Türk milli takımında oynama uygunluğu olacak ve yurt dışında yetişmiş olma kategorisinde yer alabilir. 7 tanesi de bu şekilde olacak. Burada hemen akıllara gelen Yusuf Demir var mesela. Yusuf Demir direkt olarak yabancı oyuncu sayılıyor. O yüzden bu kategoriye dahil edemiyoruz. Şimdi Galatasaray'ın kadrosundaki yabancıları sayalım. Bu arada Mertens'e de sözleşme imzalandı. Zaniolo ayrılacak ama şöyle genel olarak toparlayalım. Fernando Muslera, Dubois, Nelson, Davinson Sanchez, Matias Ross, Derrick Köhn, Lucas Torreira, Cicaldau, Morutan, Oliveira, Tete, Zaha, İcardi, Zaniolo, Ziyech, Batshuayi, Mertens ve Yusuf Demir. Saydığım isimler 18. 18 futbolcu şu anda Galatasaray'da. Tabi bu kadrodan ayrılacak oyuncular olacak. Örneğin Zaniolo çıktı diyelim 17 ki gönderilecek isimler var. Birazdan bunlardan da bahsedeceğim ama genel olarak 12 yabancının kadroda olacağı bir sezon başlangıcı şu an elinizde. Zaniolo da henüz imza atmadığı için 18 futbolcu olarak görülüyor. Devam edelim. Yerli oyuncuları sayalım Galatasaray kadrosunda. Bu arada genç kaleciler de var. İşte Jankat var biliyorsunuz. Farklı isimler var. Günay Güvenç var. Hemen akıllara gelen bazı isimleri sayayım sizlere.
Günay var, Abdülkerim var, Emin Bayram var, geri döndü. Berkan Kutlu var, Kazımcan var, Eyüp Aydın var, Ali Turap var, Halil Dervişoğlu var, Berkan Kutlu, Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz, Yunus Akgün, işte Kerem Demirbay, Kaan Ayhan, Eren Aydın, Taylan Antalyalı ve bunun dışında işte Baran var bildiğiniz gibi. Yani çok fazlasıyla genç oyuncular da bulunuyor. Metehan Baltacı var Galatasaray kadrosunda yerli olarak sayabileceğiniz. Şimdi geçelim az önce bahsettiğim kategorilere. 5 tane Türkiye'de yetişmiş altyapı eğitimini Türkiye'de almış oyuncu yazmanız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi örneğin Taylan Antalyalı. Şimdi Taylan Galatasaray'da bu listeye yazabileceğiniz oyunculardan biri. Ancak Taylan'ın Galatasaray'da kalma ihtimali var mı derseniz kampta değerlendirilecek ama kalma ihtimali zayıf olan isimlerden bir tanesi. Bunun dışında Kazımcan Karataş bir diğeri. Yine Türkiye'de altyapı eğitimini almış. Geçen yıl Ankaragücü'nde kiralık geçirdi ki Kazımcan Karataş'ın da ayrılma ihtimali son derece kuvvetli. O yüzden bu 5 oyuncudan ikisi bu şekilde. Ama gönderilirse buraya da oyuncu yazmanız gerekiyor. Abdülkerim Bardakçı bu listede yer alabiliyor. Barış Alper Yılmaz bu listede yer alabiliyor. Kerem Aktürkoğlu bu listede yer alabiliyor. Ama bahsettiğim gibi bu 5 dolu gibi gözükse de Taylan Antalyalı ve Kazımcan Karataş'ı çıkarttığınız anda buraya farklı isimleri yazmanız gerekiyor. Tabii ki genç oyuncuları yazabilirsiniz 21 yaş altındaki, ancak onları B listesine de yazabildiğiniz için A listesindeki bu kategoriyi çok fazlasıyla değiştirmek düşüncesinde olmazsınız. Geçelim kendi altyapınızdan yetişecek. 5 tane Türkiye'de yetişmiş oyuncuyu saldık. 2 tane kendi altyapınızdan yetişecek oyuncu Yunus Akgün'le beraber Emin Bayram. Evet, buraya Ali Turap Bülbül'ü yazabilirsiniz. Evet, buraya farklı oyuncular yazabilirsiniz ama iki tane kendi altyapınızdan en az iki tane, bakın bu konu çok önemli. Yunus Akgün ve Emin Bayram. Emin Bayram bu yüzden önemli Galatasaray kadrosu için aslında baktığınızda. Evet, az forma şansı bulabilir. Evet, farklı bir kariyer hedefi, farklı bir kariyer planlaması olabilir. Ama yine de ne olursa olsun iki tane kendi altyapınızdan yetişen oyuncu yazmanızın gerektiği bir dönemde oyuncuyu eğer gönderirseniz burada problem yaşayabilirsiniz. Çünkü Galatasaray altyapısından yetişmiş oyunculardan hangilerini bu A takım listesine yazıp Süper Lig'de mücadele ettireceksiniz? Direkt olarak oynama şansı da bulacak. Burası biraz soru işareti. Şu an elinizde sayabileceğimiz Yunus Akgün'le beraber Emin Bayram. O yüzden Emin Galatasaray kadrosu için bu konuda bu listeyi oluştururken de kritik ve önemli gibi görünüyor. Bundan bahsetmek istedim. 7 tane gurbetçi oyuncu. Bundan da bahsedeyim sizlere. Şimdi Berkan Kutlu biliyorsunuz, Halil Dervişoğlu, Günay Güvenç, Kerem Demirbay, bunlar dışında Kaan Ayhan. Ya buna benzer çok fazlasıyla oyuncu da yazabiliyorsunuz. Ama şunu tekrar etmiş olayım. Yusuf Demir, bu çok merak ediliyor. Kerem Demirbay bir oyuncu hakkını orada kullanıyorsunuz. Yusuf Demir Galatasaray kadrosu için direkt olarak yabancı oyuncu olarak sayılıyor. Yeni sezon kadrosunda düşünülmüyor. Yani şöyle baktığınız zaman genel olarak fiyat değerlendirmesi tabii ki bir görüştür. Ama bunun dışında bahsettiğim bu en az iki yerli oyuncu Süper Lig'de listeye yazılacağında kadronuzda yetişmiş Yunus Akgün dışında Emin Bayram var. Kadro yapılanması ve planlaması için bu kadar önemli oyuncuyken göndermek doğru olur mu? Orası bence biraz soru işareti. Bunun dışında şimdi az önce söylediğim bu 5 tane Türkiye'de yetişmiş oyuncu.
Taylan Antalyalı ayrılma ihtimali var. Kazımcan Karataş ayrılacak. Ayrılma ihtimali demeyeyim, bu iki oyuncuyla da yollar ayrılacak. Şimdi bu oyuncular da ayrılınca Türkiye'de yetişmiş, Türkiye'de altyapı eğitimini Türkiye'de almış oyuncu transfer etmeniz gerekiyor. Yeni sezonda belki de Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı ve Trabzonspor'u en çok zorlayacak konu bu 26 oyuncudan 12'si yabancı iken 14 Türk'ün 3 farklı kategoride hangi kurallara göre yazılacağı. Orası biraz riskli. Galatasaray'da da böyle bir durum var. Yani Emin Bayram konusunu buradan okumak Galatasaray açısından bence daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Devam edelim şimdi transferdeki diğer gündemdeki konularla. Zaha çok merak ediliyor. West Ham'ın ilgisi. Daha önce çektiğim videoda bahsetmiştim takımlardan. Şöyle söyleyeyim, bir kez daha bunu hatırlatmakta fayda var. West Ham Brezilya'dan bir oyuncu transferi gerçekleştirdi. 20-25 milyon sanırım pound ve üstüne bazı bonuslar. Yani 30 milyonu geçen bir ücretle transfer etti. 10 numara sağ kanat sol kanatta oynuyor. Crystal Palace'a yeniden dönme ihtimali daha kuvvetli Zaha'nın. Galatasaray'ın bir bonservis beklentisi var. Yıllık maaşı Galatasaray kadrosu için son derece yüksek. Kadroda kalma ihtimali de bulunuyor. Burada kararı biraz aslında Zaha ile beraber Okan Hoca verecek ama eğer Galatasaray'ın istediği takdirde beklediği bonservis bedellerine yakın, ki bu bedeller 10 milyon euro diye konuşuluyor ama daha düşük. Yani ben şöyle söyleyeyim, 7 milyon 8 milyon euronun üstündeki bonservis bedelleri kabul edilme ihtimali son derece kuvvetli. O yüzden Crystal Palace biraz daha yakın takım gibi görünüyor. Resmi teklif henüz gelmedi Zaha konusunda. Suudi Arabistan'dan ilgi var ama Zaha'ya ne West Ham'dan ne de bunun dışında şu anda Crystal Palace, Everton'da adı geçiyor biliyorsunuz. Galatasaray'ın şu anda masasına gelmiş resmi teklif yok. Ancak unutmayalım, bir kez daha hatırlatayım ben. West Ham mı Crystal Palace mı derseniz Crystal Palace biraz daha ön planda. Yani eski takıma dönme ihtimali daha kuvvetli Wilfried Zaha'nın. Tete'ye geçelim. Tete konusunda haftalar önce söylemiştim. Brezilya'dan oyuncuya ilgi var. 10 milyon euroya yakın, 8-9 milyon euro. Çok öncesinde bunu bahsetmiştim. Bir kez daha tekrar etmiş olayım. Suudi Arabistan'da oynamak istemiyor. Suudi Arabistan'dan Zaha'ya da ilgi var, Tete'ye de ilgi var. Ancak Zaha da Tete de kariyerine Suudi Arabistan'da devam etmek istemiyor. Ama tabii ki transfer dönemi gelecek. Bonservis bedeli dışındaki yıllık maaş teklifleri oyuncuların aklını çelebilir. Bu sebeple şunu da söyleyeyim ben. Tete konusunda artık bu kısa süre içerisinde yeni gelişmeler yaşayacağız. Yani Galatasaray kadrosuna kalma ihtimali düşük. O yüzden ben Brezilya'dan gelen tekliflerin Tete açısından da değerlendirileceğini düşünüyorum. Oğuz Aydın en çok merak edilen konu. Birkaç gün önce, yaklaşık 10 gün önce biliyorsunuz sosyal medyadaki paylaşımımda Oğuz Aydın sürecini anlattıktan sonra bir kum saati paylaşmıştım. O da transferin artık yakın süreçte tamamlanma ihtimalini işaret etmişti. O günden şu ana kadar geçen süreçte fazlasıyla transfer neden olmadı, neden bitmedi deniyor. Şimdi şöyle anlatayım ben. Oğuz Aydın'a Ajax'tan teklif olduğunu, Fransa'dan iki kulübün talip olduğunu, Türkiye'de Galatasaray dışında İstanbul'dan farklı takımların teklif yaptığını söylemiştim zaten. Ama bunu biraz daha şimdi detaylandırayım. Aradaki fiyat farkı Galatasaray ile Alanyaspor arasındaki görüşmelerde son derece az. Bunu söyleyerek başlamak istiyorum.
Transfer neden tamamlanmadı, neden bitmedi? Emre Akbaba sürecini bir kez daha hafızalarımızı tazeleyelim, hatırlayalım. Orada da saatlerce, günlerce, hatta haftalarca sürmüştü. Sabaha karşı Emre Akbaba İstanbul'da olmuştu transfer süreci tamamlanıp. Alanyaspor kendi takımı için, transfer bütçesi için ya da mali yapısı için Oğuz Aydın'dan maksimum ücreti kazanmak istiyor. Bu yüzden de tabii ki transfer döneminin henüz başı olduğu için, çok fazla talip olduğu için de geri adım atmıyor. Bendeki rakamları şimdi sizlerle paylaşayım. Daha önce söylemiştim zaten 4-4,5 milyon eurolar diye. Son aldığım bilgiler Galatasaray'ın 5 milyon euroya yakın bir bonservis bedeli. Bunun dışında da yaklaşık 700-750 bin euro bonusları içeren bir teklifi olduğu bilgisine ulaştım. Galatasaray'ın teklifi 5 milyon euronun biraz daha üzerinde. Yani içinde bonus olan. Kiralık oyuncu konusu henüz netleşmedi, o konuşuluyor ama Galatasaray'ın teklifi bu şekilde masada. En yüksek teklif de şu ana kadar Galatasaray'dan. Alanyaspor'un beklentisi biraz daha yüksek. O yüzden pazarlıklar devam ediyor. Bunu söylemiş olayım. Şu an Galatasaray en yüksek teklifi veren takım ama yarın farklı bir teklif gelir. Takım değerlendirmek ister, Oğuz değerlendirmek ister. Orası başka bir durum. Ama şu an Galatasaray'a yakın dememin sebebi bu. Alanyaspor'un inadı kırıldığı anda, bu aradaki bahsettiğim rakam, pazarlıklar devam ediyor, düştüğü anda transferin tamamlanmasını bekliyorum. Şimdi geçeyim diğer teklife. Benim aldığım bilgi Beşiktaş Kulübü'nden de giden bir teklif var. Bu da 3 milyon euronun biraz daha üzerinde ve bunun dışında sanırım 3 veya 4 oyuncu kiralık olarak da genç oyuncular teklif ediliyor. Hatta Alanyaspor'dan bir yöneticinin de Beşiktaş'taki bir yani transferden sorumlu yöneticilerden biriyle İstanbul'da bir görüşme yaptı şeklinde bendeki bilgilerden bir tanesi. Bunu da paylaşmış olayım ve Alanyaspor'un Galatasaray'dan gelen bu teklifin ardından bu bahsettiğim bu kısa süre içerisinde geçtiğimiz günlerde oluyor. Ve Beşiktaş'la da tekrar bir görüşme gerçekleştireceği. Yani hem Beşiktaş'la hem Ajax'la hem Fransa'dan iki takımla ve bunun dışında Galatasaray'la da Alanyaspor Oğuz Aydın konusunda bazı görüşmeler gerçekleştiriyor. Ama bahsedebileceğim rakamlar Beşiktaş açısından bu, Galatasaray açısından bu. Süreci yakından takip ediyoruz. Geçelim orta sahaya. Çok fazla konuşuluyor. Sağ bek çok fazla konuşuluyor. Asignon, ben Asignon'un Fransa Ligi'nde kalacağını düşünüyorum. Teklifler var. Rennes'den oyuncu çıkartmak çok kolay değil. Oyuncunun sözleşmesinin bitmesine bir yıl kalması farklı liglerde başka şekilde yorumlanabilir. Ama bu tarz kulüpler elindeki oyuncuyu farklı şekilde değerlendireceklerdir. O yüzden ben 10 milyon eurolar bahsediliyor ama 7-8 milyon eurolar da olsa ben Asignon'un Fransa Ligi'nde kariyerine devam edeceğini düşünüyorum. Due ismi Galatasaray'ın gündeminde olduğu söyleniyor ama ben Galatasaray'ın Galatasaray'da özellikle son bu birkaç ayı dahil edelim İtalya'da bazı görüşmeler yaptığını söylemiştim. İtalya'da fazlasıyla bir gidiş geliş, orada bir seyahat düzeni var Galatasaray'ın. Hatta Cenk Ergün'ün biliyorsunuz İskoçya maçını Euro 2024'te tribüne takip ettiğini söylemiştim. Cenk Ergün de İtalya, Fransa bu aralıkta bazı seyahatler yaptığını da, hatta bazı menajerlerin de bazı görüşmeler içerisinde olduğunda bir kez daha bahsetmiş olayım.
İtalya'da bazı görüşmeler var. Dueder deniyor. Evet, listedeki oyunculardan biri. İlk hedef Wan-Bissaka. Wan-Bissaka için Manchester United 15 milyon euronun altına düşmüyor. O yüzden bu transfer şu an tamamlanması açısından zor. Oyuncu İngiltere Premier Ligi'nden farklı talipler var. Galatasaray'da Okan Hoca'nın bu bölge için istediği ilk oyuncu Wan-Bissaka. Bu hala değişmiş değil. Bundan da bahsetmiş olayım. Geçelim orta sahaya. McTominay ismini bahsetmiştim. Cenk Ergün'ün İskoçya İsviçre mücadelesiydi sanırım. O karşılaşmayı tribünde McTominay için izlediğini söylemiştim. Bir kez daha tekrar etmiş olayım. McTominay'i adadan çıkartmak zor. Bu konuyu haftalar önce söylemiştim. Tekrar etmiş olayım. Manchester United'da orta saha düzeni tamamen değişiyor. Casemiro Suudi Arabistan olacak. Bunlar dışında tabii ki şimdi McTominay ayrılacak ki adadan oyuncu çıkartmak zor dedim. Bunun sebebi McTominay'e Premier Lig'den birçok takımın talip olması. O kulüplerle anlaşma sağlanamadığı takdirde McTominay konusunda Galatasaray'ın yeni bir girişim yapacağını söyleyeyim ben. Şu anda Premier Lig'de bazı takımlarla Manchester United bir görüşme gerçekleştiriyor ama Galatasaray'ın bu McTominay'nin tercihi Premier Lig olmazsa kısa süre içerisinde, yani gelecek hafta McTominay konusunda Manchester United'a yeni bir teklifle gitmesini bekliyorum. Yeni bir teklif yapacağını öğrendim. Ama tabii ki oyuncunun tercihi öncelikle adada kalmak, İngiltere'de kalmak. Ama Galatasaray'ın yeni bir teklif yapacağını buradan bir kez daha tekrar etmiş olayım. Tabii ki transfer süreci dinamik bir süreç içerisindeyiz. Her an her şey değişebilir. Oyuncunun ilk tercihi Premier Lig'de yoluna, kariyerine devam etmek. Amrabat konusu aylar önce söylemiştim. Manchester United henüz kararını vermiş değil. Aslında 30 Haziran itibariyle o bahsettiğimiz opsiyon doldu. Ama kadroda tutma, bulundurma ihtimalleri hala bulunuyor. Højbjerg konusu. Kısaca onu da sizlere aktarayım. Højbjerg'deki durum, Danimarka elendikten sonra tatil yapıp menajeriyle görüşeceğini zaten kendisi söylemişti. Milan kulübünün beklentisinden fazla. Şu an Tottenham'ın istediği bonservis bedeli 15 milyon euronun biraz daha üzerinde Højbjerg konusunda. Bu transfer döneminin başı olduğu için bu kadar yüksek bir rakam tabii ki. Daha düşük bir bedele bitecek. Ancak Milan zaman kaybetmek istemiyor. Tottenham bonservis bedeli konusunda 15 milyon euronun biraz daha altına düşmezse Milan farklı oyunculara yönelecek. İşte bunlardan biliyorsunuz bir tanesi Fofana, bir diğeri Hollanda'da oynayan genç bir oyuncu oldu ve bunun dışında yine Fransa Ligi'nden farklı bir oyuncuyla görüştüğü bilgileri de var. O yüzden eğer Højbjerg konusunda Tottenham Milan'ın istediği rakamlara düşmezse Milan masadan kalkacak. İtalya'da Højbjerg'in görüştüğü farklı takımlar da var. Galatasaray hala masadaki ciddi tekliflerden bir tanesi. Eğer Højbjerg İtalya'da kariyerine devam etme konusunda bir karar vermezse ben Galatasaray'ın bu bahsettiğimiz rakam 15 milyon euro gibi görünse de 10 milyon euro ve bazı bonuslarla 12 milyon euro civarına Højbjerg konusunda imza attırmasını bekliyorum. Ve tabii ki herkesin merak ettiği orta saha transferi yetişecek mi? Yönetim bu konuda çalışmalarını yürütüyor. O yüzden şu an biraz bekleyip görmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Tabii ki geç kalındı mı? Bu herkesin bakış açısı birbirinden farklıdır. Geçmiş yılları tecrübe ettiği için Galatasaray taraftarı haklı olarak bu konuya daha farklı yaklaşıyor. Biraz tedirgin yaklaşıyor ki ben taraftara burada son derece hak veriyorum. Ama Galatasaray çalışmalarını sürdürüyor. Transfer döneminin başı, bunların tabii ki hiçbir tanesi bahane değil. Galatasaray'ın sağ bek ve orta saha konusunda Okan Hoca'ya çok iyi opsiyonlar sunması gerekiyor. Süreç şu an Galatasaray açısından bu şekilde.
Gelişmeler oldukça aktarmayı sürdüreceğim. Sol bek çok merak ediliyor. Berkay'ı haftalar önce söylemiştim. Bu bölge için iki aday var. Birinci sırada hala Berkay'ın ismi duruyor. O konuda da Galatasaray adımlar atacak. Galatasaray'da bu yapılacak genel kurul sonrasında da transferde daha hareketli günler göreceğiz. Zaniolo'nun özellikle bu ayrılışı sonrası farklı adımlar da atılacak ama Galatasaray kadrosu epey değişecek. Bunun da altını bir kez daha çizmek istedim. Kutlu Akpınar YouTube kanalında bir videonun daha sonuna geliyoruz ama videoyu kapatmadan önce bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Özellikle şunu sormak istiyorum. Galatasaray'ın transfer dönemine başlangıcını, Batshuayi hamlesini ve Zaniolo'nun ayrılış sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunlarla ilgili yorumlarınızı da videonun altında bırakırsanız ben de keyifle okuyacağım ve hepsine de yanıt vermeye çalışacağım. Kapatmadan önce tekrar hatırlatmak istiyorum. Kutlu Akpınar YouTube kanalına abone olun. Galatasaray'dan haberiniz olsun.